Nisan ayında bir kar yağar, 1-2 metreyi bulur. Bir tane gençle kız kardeşi hayvancılık yaparmış, koyunculuk. Ve bu Nisan ayında yağan kar 1-2 metre ortalığı ayaza çevirip dolduruyor. Çocuğun koyunlara verecek hiçbir şeysi yok. Koyunda 200-300 koyunu varmış. Hiçbir şeysi kalmamış. Bahar ağzı derler. Davi baran. Yani baharın ağzıdır. Hiçbir şey kalmamış samanlıkta. Çocuk ne yaparız, ne ederiz diye düşünür. Çıkar ağanın yanına gider. Ağanın haymaları varmış. Hayma dediğimiz arkadaşlar, yani otları biriktirip biriktirip üst üste koyup haymalaştırmak. Ağanın öyle haymaları varmış. Gider çocuk ağanın yanına. Ne istiyorsan vereyim der. Koyunlarım aç içeride, kuzularım aç içeride demiş. Hayvanlar bağırıyor, çağırıyor. Kar ortalığı kapattı, doldurdu. Ağa der, veririm ama bir şartım var. Der, şartın nedir senin? Der, haymayı sana veririm. Hayma dediğimiz arkadaşlar ot birikisi diyor, veririm ama karşılığında kız kardeşini bana vereceksin. Kız kardeş de dünyalar güzeli bir kız kardeşmiş. Çocuğun tek ailesi o kızmış. Anne babası yokmuş. Ondan sonra çocuk kabul etmemiş. Yani koyunların hepsi ölse bile demiş, açlıkta kız kardeşimi senin gibi bir zalime vermem demiş. Çeker gelir, kara kara düşünür çocuk. Kız kardeşi der, ne oldu bro? Tabi arkadaşlar bu olay Kürtçe oluyor diyor bro. Ne oluyor diyor. Böyle böyle ağanın yanına gittim. Haymasını istedim, otunu istedim. O da bana döndü dedi ki bir şartım var. Kız kardeşini bana verirsen sana haymayı veririm.
<coughs> Ben de dedim ki koyunların hepsi açlıkta ölse bile az xuşkê xwe nadime te. A xongo xwe nadime te demiş. Ondan sonra kız kardeşi demiş, senin bütün emeğin, gecen, gündüzün, benim gibi gece gündüz tek başına böyle dağlarda, taşlarda hayvanlarla ilgilenip uğraşıp bakıyormuş. Kız kardeşi demiş, kako, vara demiş, milayî xeda, tu jî pezê xwe bifiltîne demiş, beni ağaya ver, senin koyunların da kurtulsun demiş. Senin emeğindir, kara kara düşünüyorsun, üzülüyorsun demiş. Ondan sonra demiş, o zaman demiş, sabah gideyim söyleyeyim demiş, otu getireyim demiş. Ben de demiş, gidek ama çocuk da kız kardeşi de üzülüyormuş. Başka da çaresi yokmuş. Bir ağada ot varmış. Ondan sonra biz nir deriz. Yani uzun zopa, böyle 2,5-3 metrelik uzun özel yapılmış zopalara nir deriz. Onları çadırlarda kullanırlardı. Yaylada giderken kara çadırların ortasına verirlerdi. Kız kalkar akşam gider, niri karın içine saplar. Karın içine saplar. Ondan sonra bağlar ağıt yakmaya. Ağıdını nasıl anlatır? Garbi, garbi, darbi, darbi. Yani garbi arkadaşlar, Kürtçe bilmeyenler için ya da anlamını bilmeyenler için, garbi rüzgardır bizde Kürtçe'de. Eski Kürtçe'de boğa derler ama garbi, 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 darbi, darbi. Yani rüzgar çık diyor. <clears throat> Ondan sonra ağıtını durmaksızın yakar. Artık 1-2 saat geçerse, geçtikten sonra lodos çıkmaya başlar arkadaşlar. Garbi çıkar ondan sonra. Garbi çıkınca dalga dalga kara vurur. Dalga dalga kara vurduğu zaman kar, zaten bahar ayıdır kar. Su düştü mü kara canı çıkmaz. Sabah şafak ile birlikte dağlar böyle açmaya başlar. Yani koyunların yayılacağı kadar dağlarda kar erimeye başlar, açılır. Ondan sonra abi uyuyormuş, kız kardeş gider der.
Kako rovadir. Dari vi qirani xabar da demiş. Garbi hotadar sare zinan zarbi diyor. Garbi hotadar sare zinan zirbu. Dari vi qirani hafka bar açıyonda demiş. Sen de kurtuldun, azı filitiyim, teji filiti demiş. Allah'tan büyük hiçbir şey yoktur öteye. Çocuk kalkar ki karlar erimiş, ortalık yeşil yeşil gözüküyor. Şu gördüğünüz coğraf gibi. Yani diyor o kıranın kapısını aç. Sal dağlara karını doyursun. Beni de ağaya verme demiş. Sen de üzülme. İşte öyle arkadaşlar. Garbi darbi sare zinan zarbi rova kaku dari kırvani kabarbi. Böyledir arkadaşlar. Sizinle paylaştım bunları. Benim annem böyle söz ustasıdır. Güzelce anlatır. Ben de ondan öğreniyorum. Böyle bunlar gerçek yaşanılmış olaylardır. Bu bölgelerde yani birçok masalı vardır bunu. Ben de sizinle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Çaşır mantarı o dağlarda oluyor arkadaşlar. O dağlarda olur, bu aşağılarda yok. Çaşır mantarı bulmak için o dağlara gitmek lazım. Buralarda olmaz. Buralarda yemlik var. Otlarda yemlik bulabilirsiniz. Kenger bulunabilir. Kuzu kulağı bulunabilir. Taşı. Pek bir şey bulunmaz. Koyunlar böyle arazide yayılıyor. Tarlalarda ot bol. Biraz yayalım dedik. Hayvan güzelleşsin. Güneş de bulutlar güneşin önünü kapattı. Yağmur dolu bulutlar güneşin önünü kapattı arkadaşlar. Kapatması koyunların işine geliyor, kuzuların işine geliyor. Çok sıcak olmadan böyle dağılıp dağılıp yayılıyorlar. Meralar güzel. Bu boş tarlalar sürülecek, sürülmeden önce yayarsak, otunu koyunu kuzuya yedirirsek baya bir güzel olur. Çünkü ot da harika. Şu gördüğünüz yeşiller hep arpa, buğday, yonca, colbangiller. Hayvanda tatlı bir şey oluyor. Hayvan seviyor. Yarın da tuz vereceğim. Yarın tuz vereceğim daha da.
Yukarıdaki karlarda soğuk hava geliyor. Akşam üşüyoruz. Mesela suyum ısınıyor ama güneş batacağı zaman suyum geri buz gibi oluyor sırtımda. Koyunlarla kuzular bir türlü birbirini görmediler. Hep birbirini arıyorlar. Mehme diye birbirini arayıp köyümüz orada. Köye yaklaşık 1-2 kilometre mesafe var aramızda. Ama sabah 6'da 7'de çıkıp akşam saat 8, 8.30, 9'da eve gitmek uzun bu saattir. Mesafesi olması lazım ki buraların otları da güzel. Koyunlar yesin, tüketsin, bol bol yarasın diye. Koyunun canı ottur arkadaşlar. Yayılırsa, yayarsan, sularsan, doğru metotlar uygularsan hayvan güzelleşir. Her gün güzelliği değişik. Uyuyana karışmayacaksın böyle. Çünkü kuzular çok uykucu. Hep uyumak istiyorlar. Onlar gerçekten çok uykucular. Böyle beraberce takipçilerle birlikte koyunları yayalım. Kurt var arkadaşlar. Kurt bu dağlarda çok, çünkü şu gördüğünüz dağların içindeki tek sürü budur. Başka sürü yok buralarda. Bir de Ali'nin koyunları sürüsü var. Tepelerde, dağlarda bize bakıyorlar böyle. Ama gündüz olduğu için herhangi bir stratejik olarak savaşa meyilli değiller. Saldırıya geçmezler. Birkaç gün sonra, 15 gün sonra ekinler biraz büyürse, ekin içinde kaybolacak şekle gelirse bu yeşil tarlalarda ekinlerin içinde kalırlar. Gitmezler çok. Sürü buraya gelirse sürü de avlamak için sabırlı bir şekilde beklerler. Ne yapacağız? Biz de dikkat edeceğiz.